Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tokalar videosu çekiyoruz. Açalım hemen. Arkadaşlar benim altı tane karakterim var. İsimlerimi sayacağım. Bunlar anne baba, anne birisi Başak, birisi Burak. Abilerinin ismi Berk, ablaların ismi em, ne olsa Selin. Sonra minicik kardeşlerinin bir tanesi Lina, diğeri ise em, ne olsun? Selina olsun. Arkadaşlar o zaman videomuz başlasın. Kardeşim. Ne oldu abla? Abla. Kardeşlerim şimdi biz popüleriz ya. Evet evet. İşte biz de popüler evimize gideceğiz. Siz de gelecekmiş. Evet evet. Hadi üstünüzü değiştirin. Tamam. Üstünü değiştirmeyebilirsiniz aslında. Biz değiştirdik bakın. Hazırız biz. Sizi bekleyeceğiz. Tamam. Hadi gelin. Değiştirelim. Anne hızlı ol ama. Bir saat içinde yapmalıyız. Tamam kızım tamam. Allah'ım Allah'ım anne ya. Of. Neyse Berk gel hadi. Geliyorum dur yahu. Dur deme bana. Neyse ben de üstümü değiştireyim. Popülerliğin en sevdiğim kıyafetimi giyeceğim. Tamam ben böyleyim. Onun odasında böyleyiz. Şunu da takayım. Ve bunu takacağım. Ay geç anne. Ne oldu kızım? Hani ne zaman geleceksiniz ya? Bir saattir bekliyoruz sizi. Geliyoruz, değiştirmek istemediler. Çocuklar niye değiştirmek istemediniz? Ya bu kadar beklettiniz yani bir dört, dört dakika. Kızım ne yapayım, değiştirmek istemediler. Benim suçum o değil. Anne baba görüşürüz. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. İyi eğlenceler size de. Hemen gidiyoruz çünkü yarım saat kaldı. Tamam. Kapıyı açalım. Ver kapat kapıyı. Tamam kapatıyorum.
Ay çimenlere baksana. Çok güzel bence. Evet. Geldik. Aa, zil çalıyor. Nerede bu zil yahu? Dur zile bakalım. Hemen geliyor. Zil nerede yahu? Zil mi çaldı acaba? Zil mi çaldı acaba? Yok çalmadı herhalde. Ben yani ben hiçbir şey bilmiyorum şu anlık. Zil çaldı. Aa, kapı nerede? Güzel kardeşim gel. Kardeşim gelmezler yani. Bu zamanda kardeşim gelir. Ay beni de korkuttun bir andan. Yok yok. Tamam tamam. Bakayım bakayım bakayım. Hiç kimse değilmiş. Ay niye zil çaldı acaba? Ben de bilmiyorum. İşte çocuklar. Şimdi bizim popülerlik yerimizi görüyorsunuz. Hazır mısınız? Evet. İşte popülerlik. Burada otururuz. Butu otururuz ve eğleniriz. Durun ben bir şey getireceğim hemencecik. Şuradan çıkayım. Ay bulamadım o eşyayı neyse yahu. Ay az önce çok bağırdım. Sinirim bozuldu. Bu bu insan sesleri nereden çıkıyor yahu? Tövbe tövbe. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Of yahu. Çocuklar. Şimdi az önce bakıyorsunuz yahu. Vallahi gitti bizim sesimiz. Tamam gitmiştir. Tamam tamam özür dileriz. Ay, ay, özür dilemek neyi değiştiriyor acaba? Tuvaletim, tuvaletim, tuvaletim. Hayır ya, hayır işte. En sevmediğim şey bu ya. Sevmem işte. Ay ay ay. Oldu mu çiş yaptığımız? Oldu. Birazdan hayranlar gelecek. Ay dayanamıyorum şu hayranlara. Ben de öyle. Hayran. Bir de ya. Ay geçin bakalım. Siz de hayransınız aslında. Bir şeyiz. Bak elmas vereceğim. Hii.
Beraber oynayın Ali Aras'la.
Ay arkadaşlar özür dilerim, ses çıkıyor.
Debut beraber.
O zaman arkadaşlar çok iyi bir video geçiriyoruz. Çok eğleniyoruz değil mi?
Ama paylaşma paylaş.
Vi- videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Ben sizin için bu kadar emek harcıyorum yani. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Başlayalım o zaman.
Çalışan kadın için zor.
Of ya of of. Bu şeyler de ne zaman gelecek bilmiyorum. Ama geldiler. Lütfen lütfen. Lütfen bize şey verin. Yek çekilin tamam tamam yeter yeter sorun durun. Hmm.
Oha, bu kadar şey mi yaşmak? Keşke bir şey de böyle olsa. Ne diyorsunuz siz? Ne diyorsunuz? Çocuklar bize bir iki tane geliyordu bunlar be.
Paşam giderken tıklatıver kapıyı, haber verin.
Artık bunlar ne? Artık bunlar ne be? Yuh. Tamam. Anne çok güzel görmüyormuşum bu şey kişiden. Ay ay ben. Ne olur biliyor musunuz? Ne oluyormuş? Anne tamam tamam. Ay, ana ne oluyormuş lan? İşte bundan bahsediyorum ana. Ana. He, bir can çağırmış. Tamam. Hmm. Tamam hadi çekil. Tövbe tövbe ya Rabbi. Tövbe ya Rabbi. He, tövbe tövbe estağfurullah amin. Şu anki bismillahirrahmanirrahim. Sen şey mi öğrendin? Allah! Kardeşim kaç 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 başlıyor. Çocuklar dedi biz de şimdi ne oluyor? Bakın yerinize ne yapıyorlar? Allah'ım Allah'ım bunlar ne? Ana! Çocuklar kaçın! Çocuklar kaçın! Anne size değil bana. Koşamıyorum, koşamıyorum, koşamıyorum. Ben buraya kim kapattı? Ay, durun durun kaçın kaçın onlar şey yapmayın. Hayır ya. Anne çok acı, anne çok acı anne. Allah Allah ne oluyor ya? Çok ses çıkıyor. Arkadaşlar çok ses çıkıyor değil mi? Özür dilerim, biraz sesli video bu oldu bu. Tamam tamam durun. Tamam dur çekilin. Ay arkadaşlar az önce evet çok büyük bir olay yaşandı. Evet bağırmalar oldu. Sonunda polis geldi. Onu çağırdı yani. Bizim de kimliklerimizi aldı. Biraz para verdik. Üzüldük. Onların da canı acıdı. Hastaneye götürüp kontrol ettireceğiz onları da. Evet. Ve sonra da eve gideceğiz. Eve gidelim şimdi. Ay keşke gelmeseydik. Bence de arkadaşlar. Keşke gelmeseydik. Bu neydi be? Arkadaşlar gerçekten çok kötü. Şu an kendimi çok kötü hissediyorum. Neyse iyi. Şimdi iyi olurum. Ben de kendimi çok kötü hissediyorum arkadaşlar. Yani böyle bir olay oldu <laughs> yani. Eğlenceliydi, biraz da kötü yani. Yani böyle bir olay yaşanmasını çok is- istekliydim ama hiç artık istekli değilim arkadaşlar. Sakın böyle bir şey yapmayın. Arkadaşlar şimdi başlayalım videomuza. Başlıyoruz.
Arkadaşlar geldik şimdi. Doktoru bekliyoruz. Bakalım ne diyecek. Daha kontrol olmadık. Kontrol edeceğiz ve doktor ne diyecek çok merak. İnşallah kötü bir şey yoktur. Çok acıyor bacağımı. Bildiğimiz buraya diyor. Tamam ya. İnşallah çıkmaz. Merhabalar. Merhabalar. Çocukları iki çocuk mu? Evet. Neydi? Selin. Ve bu Berk işte. Tamamdır. Geç, geç bakalım seni ilk önce. Kardeşim. Of, çok korkuyoruz arkadaşlar. Biz siz isterseniz şey alalım. Yok yok, biz de duracağız. O zaman biraz para vermiş. Yok o zaman. E, tamam. Kaç? Beş. Ay, çok kolaymış. Tamam neyse ama paramız. Sen de dur da. Burada oturarak dur bakalım. Hı, tamam. Şimdi tatlım senin neyin var bakalım? Midem bloğunu bacağım. Bacağına bakalım ilk öncelik. Buyurun. Tamam. Baç kontrol yapalım hemen. Hmm. İlaç vereceğim ama almak yok. Tamam. Em, yine aklımda sizinle konuşmak istiyorum. Kontrol bitti. Tamam. Acaba hmm, tamam. İşte öyle oldu, böyle oldu. O yüzden olabilir mi? Hadi ya, o yüzden olmaz. Siz artık ne oldu acaba? Bilmiyorum ki. Tamam bak nerede ya? Ben göremiyorum. Ne iş? İş, yani hanımefendi. Aslında çok kötü bir şey yok ama bacağı kırılmış ve bir iki gün hastaneye yatacak. Tamam. Tamam iyi bari. Ya da onu da bir kontrol edeyim. Hmm, o da öyle. İkisini de şimdi yatıracağız. Kontrol edeceğiz sonra. Ya biraz yatıyorsun. Bak çocuklar siz yatıyorsun ne? Kızım saçma sapan hareket yapma. Neyse. Oh ya. Kardeşim iyi misin? Kardeşim iyi misin? Kontrole geldim. İyi misin? Birazcık. Daha iyisin. İyi misin? İyiyim. Geldik geldik, iyiler iyiler. Çocuklar iyi misiniz? İyi canım.
Dondurmanı ye.
Tamam. Arkadaşlar annem işte. Başlıyoruz. Biz artık bizi gidelim eve. Görüşürüz kızım. Görüşürüz babaanne. Görüşürüz babaanne. Görüşürüz. Arkadaşlar biz yatım artık. Yatalım bakın.
Biz de şurada yatalım belki. Sabah olur. Ay kardeş yatın, yarın gidiyoruz. Evet gidiyorsunuz, ben sizi bekledim. Bi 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 yuppi. Hemen zaman geçsin. Biz bir şey istiyor musunuz? Size bir şeyler alalım. Evet evet çok acıktık. Aa, sabah da bitmiş, sabah almayalım. Bence sabah bitmiş kahvaltı. Evet öğlen alalım bence de. Bence de. Bugün etmesinler. Arkadaşlar biz video için başlatalım. Ay, geldik sonunda. Hadi geç geç geç. Bakalım. Bakalım. Eğitim çağı şimdi. Yiyeyim. Çok güzel. Bitti. Çok güzel. Devam devam edelim. Tamam tamam dur ya. Durmadın mı? <laughs> Güzel. Hmm. Gerçekten çok güzel. Konuşamıyorum bile güzelden. Ne? Ben ne tadayım? Hmm. Mis. Mislerin güzeli. Çok beğendim. Arkadaşlar bu arada size bir şey soracağım, o yüzden buraya geldim. Lütfen ki abone olun. Arkadaşlar ne biliyor musunuz? Abone olmazsınız. Yani ben de artık üzülüyorum. Hiç bana abone olmuyorsunuz. O zaman başlayalım. Hmm. Gerçekten çok güzel. Hmm. Hmm. Ya. Hemen çevirin. Hemen ben şuraya koyayım. Akşam oldu. Akşam olunca akşam oldu. Bakın hemen şimdi şey yapacağız. Yani olacak. Sabah olunca. Hemen gidiyoruz. Gidiyoruz bugün. Hadi hazırlanın. Görüşürüz oğlum. Hemen kontrol edelim. Artık çıkabilir. Biraz çıkabilir. İlaçını bir şeyden göndereceğim. Tabii teşekkür ederiz. Görüşürüz. Arkadaşlar kapatıyorum ki. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Eve gidiyoruz hemen.
Anne, baba. Çocuklar. Çocuklar. Siz çocuklar. Anne, baba. Çocuklar. Çok seviyoruz. Ay. Anne, gece oldu artık yani. Akşam yemeği. Aa! Hmm. Aa, aa. Ne oldu? Ben akşam yemeğinde doymadım. Aa, bunun için ağlanır mı? Bunu hemen yapar. Değil mi annem? Evet. Yaparım. Tamam. Uyumak için yukarı çıkalım. Kızım yemek bir yemeği için ya. Ama sesler çıkıyor. Evet. Artık akşam oldu. Bugün yemek yok ama yemek vardı. Maalesef. Kızarım sana. Biz şimdi şey yapalım. Bizim aşağıda yok. Bizim aşağıda dediğimiz gibi. Arkadaşlar. Ay. Tamam. Hemen arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi biz geldik başladık. Çocuklar biz de size işte uyuyacak mısınız? Tabii uyuyacağız ya. Böyle mi uyuyorsunuz? Evet biz böyle rahatız aslında. Uyuyacağız. Uyumak mı seviyorsun? Hayır da canım. Uyumayı sevmiyorum. Çocuklar. Ne oldu? Anne birbirine karıştı. Bu ne be? YouTube var. X var. Play Store var. Dur dur girdik girdik tamam. Allah Allah ne oldu az önce bilmiyorum. Hadi iyi geceler, iyi geceler. İyi geceler, iyi geceler. Ay biz uyuyalım artık. Hmm, arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.